Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Alien Shooter oynayacağız. Yani bir Galaxy Attack. Şimdi biz bir galaksideyiz ve bir uçağız. Diğer uçakları patlatıp bossları yenmeye çalışacağız ve ben ilerlemiş bir seviyedeyim. Bugünkü oyunumuz da bu oldu. Ve bildiğiniz gibi de uzun zamandır Gacha Life videosu çekiyordum. Şimdi bu videoda olduğumuz için bunu kullanacağım sizin için. Bunu hiç kullanmamıştım ama kullanacağım. Çünkü videodayız. O yüzden kullanıyorum. <laughs> Hiç umurumda değil biliyor musunuz? Ama kullanıyorum. Evet. Uzun zamandır da bu oyunu oynamıyordum. Yaklaşık bir ay önce yükledim. Ama 4 gün tek oynayıp bıraktım bunu. Şimdi çatapat çatapat yapalım şöyle. Oh, oh my god. Ne yaptın baby? He? Sizi gibi lanet olası uçaklar, kanatları da var bunların ya. Oğlum siz uzay gemisisiniz zaten, uçabiliyorsunuz. Niye kanat taktınız? Bunlar da biraz geri zekalı, affedersiniz ama. Harbi geri zekalı. Başka bir şey bulamamışlar, kanat takmışlar. Oğlum zaten siz uzay gemisisiniz. Bunlar aslında uzay gemisi değil lan, uzay sinekleri. Evet, sineklere çok benziyorlar. Evet, yeni bir uçak. Ve bu ok fırlatıyor. Wow! Evet, benim gibi yakışıklı bir adam, yaşlı bir dede olacak az sonra. Çünkü bunlar benim ancak zamanımı alır. Ve ben ömrümü bunlarla geçiririm. Da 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 da. Silahlarım çok güçlü bu aralar diyeceğim de yalan olur. Ve bu yüzden silahlarım yani güçsüz olmuş oluyor. Evet, şimdi bunların ağzına çatapata çatapata diye vurmak lazım. Ta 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 ta. Yalnız nedense ben şu ateş edeceğim uçağa bakın, onu çok Leon'a benzettim. Şu öndeki şerefsiz var ya, işte onu çok Leon'a benzettim ama öldürdüm. Evet, o çok Leon'un şeyine benziyordu, kıyafetleri gibi. Ateş silahı. Evet, alevli alevli bir insanız biz de. Yakışıklı bir insanız sonuçta. Ne de olsa evet. Güzel bir yakışıklı kurbağa olabilirik. Hayır, olamayız. Biz kurbağa olamayız. At olabilir miyiz? At da olamayız. Dıgıdık dıgıdık. Sağdan soldan dıgıdık dıgıdık. Aslan olabilir. Aslan hiç olamayız. Sineğiz biz. Küçük bir sinek. Çünkü sinek galaksisinde yaşıyoruz biz burada. Aa, sinek galaksisi. Ne alaka lan? Geberin lan. Geberin. Çok boş yaptım. Hadi geberin. Bakın şimdi. Vırrrr. Bakın kaç bin insan öldü. Kaç bin insan öldü. Geber geber geber. Bunlar insan da değil. Sinek bunlar. Uzay sineği. Sineklere çok benzemiyorlar mı lan?
Ratatatatata. Geberin lan pislikler. Geberin pislikler. Bu oyunu siz de Play Store'dan yükleyebilirsiniz. Baya güzel bir oyun, haberiniz olsun. Aa, hayır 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 hayır. Bosslar falan da var. İleriki yerlerde bossları kazanıyorsunuz. Yani her 5 roundda boss geliyor. Round derken yani ben de sağlam direkt round dedim. Round değil yani bölüm. Her 5 bölüm geçerseniz bir tane boss la kapışıyorsunuz. Ve bu oyun biraz zor ama birazcık oynadıktan sonra alışıyorsunuz. Hayır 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 hayır. Geberin pislikler. Geber. Geber seni lanet olası pislik. Oh my god. Bu arada internetsiz bir oyun bu. Yani dilediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Ama bunları gebertmek çok zor. Aa, geber geber geber. Yeni uçak alacağım da görecekler bunun günlerini. Tamamdır. Oh my god. Çok güzel vuruyoruz böyle. Ta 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 ta. Gelen geçene bam bam bam. Geberin pislikler. Geberin pislikler. Şuradaki var ya çok zor ya. Heh. Öldü sonunda. Yalnız boss dediklerim aynı bunlar gibi küçük değil. Böyle büyük hayvan gibi bir şey. Bakın çizdiğim yere bakın. Bu kadar bir şey. Ha işte bu kadar büyüklükte bir şey. Bu kadar, yaklaşık bu kadar büyüklükte bir şey. Bir boss. Her tarafı ateş ediyorlar. Siz de ateşlerin arasından küçük aralarından kaçmaya çalışıyorsunuz. Ve onları gebertiyorsunuz. Mesela ben 3 tane 2 tane boss falan öldürdüm. Ama bu bölümü bir türlü geçememiştim. O yüzden bırakmıştım zaten oyunu. Bu bölüm çok zordu en son. İnşallah geçebilirim şimdi. Geber. Lanet olası pislik. Aa, dalga 10. Aa, 10. dalgaya geldim. Heh, ben işte burada hep ölüyordum. Ben burada ölüyordum. Burası çok zor. Bakın yine geldi. Yine geliyor sonra. Aa, bakın böyle aa, hepsi birden gelince bir de ateşler olunca kaçamıyorsun. Bakın lanet olası pislikler nasıl saldırıyor. Lan yeniyor muyum lan yoksa? Aa bakın işte burada hep yeniliyorum. Aa, izleyelim. Evet arkadaşlar, bir tane reklam izleyip hak kazanmak istedim çünkü bu videoda bu bölümü geçmek istiyorum. Yeah, geberin pislikler. Şöyle yavaş yavaş uzaktan uzaktan böyle vurayım, ikişer ikişer gelsin böyle. Çünkü çok fazla vurdukta çok fazla asker geliyor. Heh, tamam, kazandık kazandık, %1 milyon kazandık. Evet tam onun uğradığını az daha bir salaklık yapıyordum, önüne geçiyordum. Evet işte bu, sonunda bu bölümü geçtim. Sonunda. Bir ay sonra geçtim. Evet o da zaten reklam izleyerek.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Benim gibi ayı bir insanla bir daha video çekmemeliyiz.